Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Çağlar. Bugün sizler için sable kurabiye yapacağım. Sable kurabiye tereyağlı bir kurabiye çeşidi aslında. Eğer doğum günlerinde mutlaka yemişsinizdir. Üzeri şeker hamuruyla kaplı kurabiyeler aslında sable kurabiyeler. Genellikle şeker hamuru kaplamada kullanıldığı için şeker oranı da birazcık daha az. Pudra şekeri kullanacağım ve diğer reçetelere göre daha az miktarda kullanacağım. Merdane ile açıp istediğiniz şekilde kalıplarla kesebilirsiniz sable kurabiyeyi ve daha sonra üzerinde şeker hamuruyla kaplayabilirsiniz. Ya da minik minik pişirip çayın, kahvenin yanında rahatlıkla tüketebilirsiniz. Bu arada bunu aslında bayatlamayan kurabiye de diyorlar. Uzun süre böyle cam bir kavanozun içerisinde saklayabilirsiniz. Gerçekten kolay kolay bayatlamıyor. Malzemeler yine her zamanki gibi kolay malzemeler. Şimdi malzemeleri tanıtayım ve sonra yapımına başlayalım. Evet, malzemelerimiz bunlar. Bir tane yumurtamız var oda sıcaklığında. 125 gram tereyağı var. 75 gram pudra şekeri var. 250 gram un. Unun içerisine ben bu arada ekledim. Bir paket toz vanilya var. Bir 2-3 gram kadar da kabartma tozu var. Ben yine stand mikserimi kullanacağım ama bunu normal mikserle ya da bir kabın içerisinde çırpma teli ya da spatula ile bile yapabilirsiniz. Önemli olan malzemelerin iyice birbirine karışması. İlk olarak tereyağı ve pudra şekerini karıştıracağım. Daha sonra da yumurtayı ekleyeceğim. Tereyağı ve pudra şekeri güzelce birbirine karıştı. Şimdi yumurta ekleyeceğim. Birazcık kenarlarını toplatıp tekrar karıştırmaya devam edeceğim. Şimdi un, kabartma tozu ve vanilya ekliyorum.
Hamuru şimdi elimle toparlayacağım ve yarım saat buzdolabında dinlendireceğim. İyice sıyırdım kabı. Buna tekrar un koymuyorum hiç. Açarken de zaten iki yağlı kağıdın arasında açacağız. Yani ekstra un eklemeyin lütfen kurabiye yaparken. Üzerinde şöyle streç filmle kapatabilirsiniz. Evet, yarım saat dinlendirdik hamuru. Şimdi direkt tabaktan alıp yağlı kağıdın üzerine koyacağım. Bunun üzerine bir yağlı kağıt daha koyup merdane ile açacağım. Bu yöntemi uygulamanızı tavsiye ederim. Böyle olduğu için ekstra un eklemenize gerek kalmıyor. Ama normal yerde, yani tezgahta açıyor olsaydınız un eklemeniz gerekecekti. O da birazcık yapısını bozuyor açıkçası. Bunu bu şekilde döndürerek yavaş yavaş açacağız. Evet, açma işlemini bitirdim. Yaklaşık şöyle çok kalın değil, çok ince de olmayacak. Bir 3 milim kadar kalınlıkta açmanız yeterli olacaktır. Ben yuvarlak bir kalıp kullanacağım. Bunu bardakla, tabakla her şekilde kesebilirsiniz. Ya da başka elinizde kalıplar varsa eğer onlarla da olur. Orta kısımda kalanlar her zaman birazcık daha kalın oluyor. Aklınızda olsun. Şimdi bu şekilde alıp tepsiye dizeceğim kurabiyeleri. Kalanları tekrar toplayacağım. Aynı şekilde iki yağlı kağıt arasında açacağım tekrar. Evet, ikinci kez açtım ve tekrar aynı şekilde kurabiyeleri kesiyorum. Şöyle 20 tane yuvarlak yaptım bir tepsiye. Kalanları da yuvarlayıp küçük küçük göstereceğim şimdi. Kullandığım kalıbın ölçüsü 5 santim. Yani bu 5 santimden 20 tane kurabiye çıktı. Bunu birazcık da arttırabilirsiniz. Ben tek tepsiye sığdığı için kalanları elimle yuvarlayacağım.
Bu arada eğer bu kurabiyeyi kakaolu yapmak isterseniz reçetede eklediğiniz kakao miktarı kadar undan çıkarmanız gerekiyor. Tarçınlı ya da zencefilli yapabilirsiniz. O durumda da vanilya ile birlikte tarçın ve zencefil de ekleyebilirsiniz. Ayrıca şimdi bunları şöyle küçük küçük göz kararı elinizle yuvarlayabilirsiniz. Şu şekilde. Ya da bunu şimdi kullanmayacağız diye düşünürseniz mesela şöyle yuvarlayıp bunu bu şekilde ince uzun streç filmle sarıp difrize atabilirsiniz. Daha sonra ne zaman pişirmek isterseniz de çıkartıp bıçakla şöyle dilimleyip direkt çözülmesini beklemeden fırında pişirebilirsiniz. İkinci tepsiyi de bu şekilde pişireceğim. Bundan da 15 tane çıktı küçük yuvarlaklar. Kurabiyeleri 180 derecede 15 dakika pişirdim. İçinde kabartma tozu olmasına rağmen çok fazla böyle kabarıp yayılan bir kurabiye değil bu. Yani kestiğiniz şekliyle kalıyor büyüklük olarak. İkinci tepsiyi de çıkardım.
Evet, kurabiyelerimiz pişti. Gördüğünüz gibi yapımı çok kolay, çok da lezzetli kurabiyeler yapmanızı tavsiye ederim. Yapan ve yiyen herkese afiyet olsun. Videomu izledikten sonra kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Teşekkürler izlediğiniz için.